Mesnevi'den var. Ölümde illa müritlerinin yanına geldiklerini ama istikamette yaşayıp imanını muhafaza ettiyse Cebrail can çekişen mümine der, ey falanca beni tanıyor musun? Ben Cebrail'im. Şu melun yanındakiler şeytanlardır, düşmanındır. Sen dosdoğru dini İbrahim Halilullah'tan intikal eden Muhammed'in şeriatı üstüne ölüyorsun. İşte o sırada insan için hiçbir şey o sözden daha sevgili, daha sevindirici olmaz. Demek Allah mutlaka adildir. İblisin yanılttığı gibi değildir. Meşhur söz. Sıddık, meşhur söz. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Allah haksızlık etmez. Allah kuluna zulmetmez. Ne ekersen biçersin, ne dökersen içersin. Su döktün içerken pekmez olmaz. Su döktün içerken bal olmaz. Su döktün içerken şurup olmaz. Fasulye pişirdin kendi kendine ıspanak olmaz. Şu halde hayat-ı dünya insanın kendi efalinin neticesidir. Kendi zulümatının neticesidir. Kendi itaatinin neticesidir. Kemal Efendi. Allah bu çok güzel. Hiç haksızlık var mı? Şeytan şeytansa bana ne? Sen işine baksana. Onu erkeği sen yaşarken söyle. Buradan atıp tutmak çok kolay. Muharebeye girmeden evden tüfek sıkmak kolay. Erkeksin cephede tüfeği sık. Attı palavrayı birisi.
Allah'ın yardımı oldu mu? Oldu inşallah.
Allah yardım eder ama anlattığım Allah'ın da hükmü. Rabbim benim Rabbim diyor ki hükmüm böyledir. Eğri yolda gidene yardım olmaz ki. Şurup dedim, sirke dedim, bal dedim, ıspanak dedim. Palavra sıkmak yok.